Sevgili Oscoliat izleyicileri, sevgili Oscoliat'ın biricik YouTube bebekleri. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Umuyorum keyifleriniz yerindedir. <laughs> Çünkü bizimki değil. <laughs> Diyeceksiniz ki ne bu? Ne, Oscoliat'ın kanalında neden böyle video var? Şu anda otuz bir Ağustos on biri çeyrek geçiyor. Ve bizim İstanbul uçuşumuza yarım saat kaldı. Tek sorun havaalanında kırk beş dakikalık yolumuz var. Bunu şimdi sevgili Osco siz biricik bebeklerine açıklayacak. Neden bu durumdayız Osko'cum? Al.
Ee, abicim şöyle öncelikle herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Sağlık saatiniz de yerinizdedir diyorum. Şöyle bir durumumuz oldu.
Evet.
Ben cüzdanımı unuttum. Cüzdanımı unuttuğum için uçak galiba kaçıracağız.
Şaşırdık mı panda?
Bence şaşırdı.
Şaşırdın mı?
Şaşırdım ya, bu kadarını da beklemiyordum yani. <laughs> Ama şöyle bir şey yaptık e, sevgili bebeklerimiz. Sizin için B on iki haplarımdan bir tanesini, bir tanesini Osko'ya verdim.
Evet.
Bundan sonra izleyecekleriniz bizim İstanbul'a bir saatte varacakken yedi buçuk saatte nasıl vardığımızın yolculuğu olacak. Araba kiralamaya gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Evet sevgili Osko'cum, uçak, öncelikle uçağımız nerede?
Evet abi. Abi uçağımız tam olarak arkamızda.
Hı hı.
Evet.
Peki biz neden içinde değiliz?
Abi tam tamına yüz yirmi saniyeyle falan kaçırdık uçağı.
Tabii.
Kapamışlar. E, ne yapalım?
Yani öyle bir yüz yirmi saniye ki sevgili babuşum gösteriyorsun. Kapı kapanmış. Yetkili T K yetkilileri gitmiş.
Evet.
Büyük ihtimalle şu anda kuru fasulye pilav öğle arasında falanlar. Biz anca <laughs> varmış bulunmaktayız.
Ama abi çok ümit verdi bize.
Çok.
Bize abi çok ümit verdi.
Çok.
Şey falan da rollendi ya. Bekletin uçağı.
Evet, bekletin onu diyor.
Bekletin uçağında ben dedim bir bokluk var dedi.
Aynen şu an uçağı bekliyor.
<laughs>
Kanatlarından uçağı tutup bekletmeye çalıştılar. Neyse şimdi hazırsak yedi saatlik İstanbul maceramıza başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, yolculuğumuz başlayacak.
Neyle döneceğiz biz affedersin?
Büyük ihtimalle koşarak. Ara, inşallah araba buluruz.
Arabayla.
Arabayı da bulamazsak koşacağız buradan.
Kahretmesin.
Hadi.
Arabayla bulacağız.
Evet arkadaşlar, şu anda yolculuğumuzun diğer aş- aşamasında arabamızı kiraladık. Çünkü önümüzde yedi saatlik bir yolculuk var. Arkadaşlar sağ olsun hem yardımcı oldular hem de Ahmet'in hüznünü
Bırakıp gitti.
Bu ne devrandı.
Geliyoruz, yedi sekiz saate geliyoruz.
Evet.
Evet, kayıttayız. Sevgili Oscoliat bebekleri, yolculuğumuzun henüz başındayız. Birinci saatindeyiz. Yarım saat falan geldik. Neredeyiz bilmiyorum. Akyaka, Dalaman arası bir yerlerdeyiz. Tabii sorumluluk sahibi e, yayıncılar olarak hemen ne yaptık?
Babuş domatese bak, kafam kadar.
Can abi ne kadar domates?
İstanbul'da böyle domates yok. Bu işin de kârı bu oldu.
İşte bu. Oskocuğum sen ne aldığını söylemek ister misin? Al tut bir tane, kameraya göster.
Ben şundan kaktüs yiyeceğim abi ben.
Göster. Kaktüs ye kardeşim.
Acı çekmek istiyorum çünkü. sekiz saat yol gideceğiz ondan dolayı.
Seyircilerine diyeceğim bir şey var mı?
Kardeşim siz siz olun. Bir saat önceden gidin. Bir saat önceden.
Evet.
Yoksa bizim gibi kalırsın.
Babuş. Bak.
Ben de alayım mı?
iki kilo.
Oh, bir, bir tane domatesine çökerim.
iki kilo aldık.
Evet. Yolculuğumuz devam ediyor. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Şu anda Erciyes'teyiz. Erciyes'in yaylalarındayız.
Atma be.
<laughs> Şu anda şuna bir baksana şunlara.
Hala Muğla'dayız.
Pantolonlarım yoktu, fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim.
Amanın da aman.
Annesi de kavruluyor abi.
Ay kovalar lan bu bizi.
Abi otobana çıkmasınlar çocuklar.
Aa, otobanda ezilirler.
Ezilmesinler işte yani.
Gelin lan.
Yani bu minik minik civcivler var abi.
Hayvanları da rahatsız ettin.
Yok abi ne rahatsız.
Ya ayağında civciv mi görmedin Osco?
Abi çok şey, ben çok seviyorum ya. Minik minik hayvanlara bayılıyorum. Şuna bak, şuna şuna şuna.
Minik, minik şeyleri mi seviyorsun?
Şuna bak, siyahi ve beyaz. İki, iki farklı ten rengi ama aynı karede yaşıyorlar abi.
<laughs> Yani buradan insanlığa bir mesaj mı?
Kardeşlik budur kanka. Mesaj, ırkçılık yapmayın. Hepimiz kardeşiz.
Yapma. Şimdi arkadaşlar yemek yemeye geldik. Biliyorsunuz uçağımızı kaçırdığımız için Osco Beyefendi yüzünden ee, sekiz saatlik yolun kaç saatini atlattık?
<laughs> İki.
Çanta orada kaldı.
Çantayı alıyorum ben.
Ha, al sen. iki saatti mi geçtik?
Evet, iki saat.
altı saat mi var daha?
Altı saat daha var.
Allah. Neyse beddua etmeyeceğim.
Etme etme. Tuna abi nerede?
kırk derece.
Çok sıcak ya.
Tuna abi bulalım. O zaman görüşürüz de.
Görüşürüz. Öpüyorum sizleri. Mua. Hmm, çok güzelmiş.
Evet sevgili Osko'nun bebekleri, biricik Oscoliat izleyicileri. Sizlerin de huzurunuza Özcan Babuş'la ben Osko'ya teşekkür etmek isteriz. Çünkü o olmasa bizim tarihi Çine Baraj Gölü'nde, Çine'de ne işimiz olurdu? Böyle bir köfteyi nerede yiyebilirdik? Böyle bir manzarayı nerede görebilirdik? Osco, teşekkür ediyoruz kardeşim.
Abi ne demek ben?
İyi ki o uçağı kaçırmışız bebeğim.
Abi ben zaten dedim.
Bravo.
Osco teşekkür ederim.
Gelemeseydik bile İstanbul'dan ben sizi buraya getirecektim.
İşte.
Ya sik şimdi.
Her, <laughs>
Nasıl yani? Beyefendi.
Atma be.
Diyecek.
her işte bir hayır vardır tabii.
Evet, her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır demişler.
Evet, şu anda yolculuğumuzun üçüncü saatinde miyiz?
Tamam abi.
üç, üç küsürat. Onu ayarlarız, şey yaparız yani. Gayet iyi gidiyoruz hala. Uykusuzluğumuza rağmen, bütün sıcaklara rağmen tarihi Çine Barajı Gölü'nde köftemizi yiyoruz. Yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Biz bir karnımızı doyuralım, tekrar sizdeyiz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dördüncü, dördüncü saat değil mi abi?
Galiba artık ben de şey oldum, hambal oldum.
Dördüncü saat.
Kaç saat kaldı bak orada yazıyor.
<laughs> beş saat kırk altı dakika kaldı galiba, doğru mudur?
Evet, Aydın'dayız.
Aydın'dayız.
Neden?
Ah, sallanıyorum.
Bilmiyorum.
Çünkü sen kimliğini unuttuğun için bebeğim.
Evet abi, onu zaten yol boyu üç saat dört saat boyunca şey yaptık.
Ya şu anda çünkü Aydın'da olmamızın başka bir şeyi yok yani.
Evet.
Sebebi olamaz.
Ay
Güzel memleket bu arada.
Ke- keşke yazdığım olsaydı da.
Evet, keşke olsaydı abi.
Aydın Çinekop'ta mıydık?
Çinekop değil abi.
Yok, oraları oraları geçtik.
Orası Aydın değil de orası bu arada.
Çine, Çine.
Bak Söke, Bodrum, İzmir yolu oradan ama hiçbirine gitmiyoruz biz.
Çine dedik.
Ne yapıyoruz?
Evet.
Abi sağdan giriyoruz. Bodrum'a geri dönüyorum ben.
Aa, Bodrum'a giriyoruz arkadaşlar.
Hadi biraz da oraya ya.
Hadi bir yüzek be.
Abi zaten oradaydık.
Hadi bakayım.
<laughs>
Biz Muğla'dan beş saat çıkamadık.
Hadi bakayım.
Niye öyle oldu ya?
Abi çünkü havalimanına gittik. Havalimanında bekledik.
Evet.
Üç kere geri döndük. Ne oldu ben de anlamadım yani.
Bir de havalimanı ya İstanbul, Allahu Ekber, bu ne trafik ya.
Ne oluyor?
Abi bu ne ya? Bu
Arkadaşlar biz bittik.
Kapa.
ne ya?
Kapa, küfredeceğim. Kapat kapat.
Şimdi eve dönüşümüz yirmi iki kırk.
Kapa. Kapa, kapa küfredeceğim.
Kapatıyorum. Küfür geliyor. Hoşçakalın. Arkadaşlar sıradaki maceramıza hazır mısınız? Osco Bey anlatıyor. Acaba başımıza ne gelebilir Osco Bey? Buyurun.
Evet e, arkadaşlar yolculuğumuzun beşinci saatindeyiz. Ve e, çok kötü durumlar yaşandı. Hemen özet geçiyorum. iki bin kalori yakmışım bu yolculuk esnasında.
<laughs> Ha bak bu da kalmış.
yedi tane sandviç yedim.
Bunlar da.
yirmi dört litre meyve suyu içtim.
Herkes kalıyor.
Ve biz en son bir tane benzinliğe girdik. Ben bir de kahve alalım dedik.
Evet.
İşte neyse, çok otopark falan çok doluydu. Çok kalabalıktı.
İnanılmaz doluydu bu arada.
Ondan sonra dedim ki bari gidelim benzinliğe, ben tuvalete gireyim.
Hatırlıyorum.
Benzini de atalım abi dedim. Bak benzin çok kötü durumda dedim.
Kim hayır dedi?
Tuna abi dedi ki ya dedi burası dedi ne dedi mahşer günü dedi. Biz dedi burada alacağımıza dedi gidelim dedi ikinci yerde alalım dedi.
Evet doğru.
Şu anda benzin, benzini Allah aşkına ver de çekeyim ya.
Aa.
Benzin şu durumda.
Kaydı durdurma.
Nasıl bir kamera niye dönüyor kardeşim?
Tamam tamam. Döner o.
Alo.
Tam siktir et orasını.
Tamam boş verdim.
Benzin bitmek üzere, yüzü geçemiyoruz özetle.
Lan. Ay dur, kamerayı çevirdi.
Tut. Tamam.
Ben, sen çevir abi onu.
Çevirdim. <laughs>
Benzinlik bitmek üzere.
Benzinlik bitmek üzere.
Yüzü geçemiyoruz.
<laughs>
Yani altı yüz mililitre benzin kaldı.
Ama şunu da söyleyeceğim. Bir dakika. Aradaki bir benzinlik yıkılmış, tekrar inşaata girmiş.
Ha.
Bir, nereden bileyim? Normalde araba kullanan herkes bilir.
Bak kamera burada.
yirmi beş kilometre ve kırk kilometredir bu tesislerin arası. yetmiş kilometredir gidiyoruz. Ben nereden bilebilirim yetmiş kilometre boyunca şey bulamayacağımızı?
Bir dakika. Kritik soru. beş kilometre yeter mi? Yolda kalmayız değil mi?
Bilmiyorum işte, bakacağız abi, bilmiyoruz.
Şu anda çok tedirginiz.
Arkadaşlar yolda kalırsak yardıma gelir misiniz?
Güzel.
Ne abi?
Ha.
Hayatı uçlarda yaşamayı bırakmamız lazım. <laughs> Ya resmen hangover gibi yaşıyoruz. Olmaz bu.
altı yüz metre. Bak so- sonraki tesis alanı otuz bir.
Tam altı yüz metre. Abi titremeye başladı. Araba titremeye başladı.
otuz bir.
Hayır, kaldık mı lan?
<laughs> Yok yok abi.
Yok lan beş yüz metre kaldı. İterim ki ben. İterim ben beş yüz metre iterim bunu.
Tabii sen sporcu adamsın, yetersin babuş.
Abi zor ama yine.
Sen de iteceksin bu arada.
Ben belim ağrıyor ya.
üç yüz metre.
Aa, beli ağrıyor.
Ha benim, ben yaşlı bir insan.
Kıyamam.
<laughs>
üç yüz, son üç yüz.
üç yüz metrede son kararımız.
Emin misiniz? Arkadaşlar son üç yüz tam bunu kapatma.
Ver.
Eğer kapalıysa sıçtık.
Bak görüyor musun? O, be, o benzinlik.
Arkadaşlar benzinimiz bitmeden geldik.
O sarı kırmızı şey benzinlik. <laughs> Hadi al bakalım.
Çok şükür itmek zorunda kalmadık. Yoksa var ya artık gebertecektim seni, yeter yani.
Oh, hadi.
beş saattir yollardayız, domates aldık. Öptüm.
Evet, yolculuğumuzun hanımlar beyler altıncı saatine doğru giriyoruz yanılmıyorsam. Ee, totalde böyle on saatlik bir yolculuğumuz var çünkü. Benzinimiz var. Çok mutluyuz. Benzini fullledik. Kahve mahve aldık. Her şey yolunda. Gün batıyor şu anda.
Şükür şükür.
İz, İzmir İstanbul otobanında böyle şıkır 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 şeritlerden şeritlere, trafik kuralları dahilinde tabii ki akıyoruz.
Arkadaşlar bir dakika kala yalnız. Onu da böyle bir dakika kala benzinliğe son anda yetiştik. Yolda kalıp yardım istemek zorunda kalacaktık. Neden?
Çünkü ben şey yapmadım, izin vermedim bir önceki tesiste.
Çünkü sen cüzdanı unuttun. Ha pardon. <laughs>
Yok canım cüzdanı.
Aa.
Abi bak ya. Yine vurdu bana.
Sen bir ba- bir bas.
Zaten yani videonun her konusunda benim zaten.
Evet.
E niye bir daha hala ben yani, anladın mı?
Ben nasıl her gördüğüme uçağı kaçırdık.
Evet, evet ya, inanılmaz ya.
<laughs> Arkadaşlar bütün Türkiye'ye bunu yayıyorum. Yolda her gördüğüm İzmir'e olsun, Aydın'a olsun, Manisa, Trabzon her yerde söyledim.
Evet ya. Ya sen niye her gördüğün an ya köfteciye gidiyoruz diyor ki biz uçağı kaçırdık.
Evet.
Benzinci mazot dolduruyor da diyor ki biz uçağı kaçırdık o yüzden araba kiraladık.
Çünkü bu rezilliği herkesin bilmesini istiyorum.
<laughs> Selam verdiğimiz herkes şu anda uçağı kaçırdığımızı biliyor arkadaşlar.
Evet Oskocuğum.
<laughs>
Abi ne diyeceğimi bilmiyorum. İşte gidiyoruz.
Bir daha nüfus cüzdanı unutmuyorsun tabii ki. Diyeceğin şey o.
İnşallah. Evet evet.
<laughs>
Umarım.
Devam. Daha üç buçuk saat yolumuz var arkadaşlar.
Devam. Maalesef. on bir gibi İstanbul'dayız.
Devam.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda saat yirmi on üç. Yani yirmi on üç. Hala yoldayız ve bitmek bilmeyen bir varış noktamız var.
Gişeler.
Evet, İstanbul'un gişeler ilçelerine, Gebze'nin gişeler ilçelerine hoş geldiniz arkadaşlar. Herkesin bugün şeyden dönesi gelmiş. dokuz yüz yirmi lira.
Okul dönüş.
Oh yarasın.
Allah'a düşeceğim lan.
Oh yarasın. Devam. Yolculuğun sanıyorum altı yedi arası bir yer, altı buçukuncu saatlerinde falanız arkadaşlar.
Evet.
İstanbul'a son seksen beş kilometre inanılmaz bir trafikte. Biraz artık rahatladık, sakinledik. Osco bebeğimiz e, öncesiyle birlikte yedi saatten fazla süredir araç kullanıyor. on saati geçecek herhalde böyle giderse.
Evet.
Maşallah diyelim. Her beğeni arkadaşlar, bu videodaki her beğeni Osco bebeğe bir maşallah olsun. dokuz buçuk, sekiz buçuk, dokuzuncu saate geliyoruz bu arada.
Sekiz buçuk saattir. Evet. Dokuz saattir araba kullanıyorum.
Bu trafiğin sebebi ne acaba?
Sen söyle de, hadi söyle de rahatla.
O Çünkü yarın bir Eylül sonbaharın ilk günü, haftaya okullar açılıyor.
Neden babuş bu trafik?
Okul dönüşü tatilciler yolu tıkadı.
Bravo.
Evet. Full full şey de var. Gurbetçi çok fazla bu arada.
Ha, gurbetçiler de memleketine gidiyor.
Gurbetçiler memleketlerini görüyor. Biz konuştuk, röportaj yaptık.
Evet.
Memleketimde memleketim dediler.
Evet.
Açıklayacağız, anlatacağız.
Hepsini anlatacağız.
Şimdi yola odaklanıyoruz. Devam. Gişeler, ringo ringo gişeler.
Sırdaşım olsun.
Danananatan hayırsız, boşuna mı gittin vefasız? Gişeler, gişeler, ringo ringo gişeler.
Biz kaç kişiden geçtik ya? Yeter.
Evet. Hanımlar beyler, sevgili Osco bebekler, böyle sürekli sizlere hanımlar beyler bebekler diye sesleniyorum. Çünkü saatler ilerledikçe hafiften de ambale olmaya başladık ama burada Osko'ya helal olsun.
Aman yol verirsin ha. Pardon, çok sinir.
Haklısın kardeşim. on saate yakındır araç kullanan biri olarak
Ulan
Helal olsun.
inanılmaz. Bravo, bravo.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Teşekkür ederim abim benim.
Gördüğünüz üzere Osman Gazi Köprüsü.
Bravo.
Bravo. Bu ne demek? Bursa'yı da geçtik, İstanbul'a giriyoruz artık. Bundan sonrası İstanbul.
Allah.
Bundan hayırlısı.
Evet.
Bakınız sağınızda sevgili Özcan Babuş'um gösterir. Tersane ışıkları. Işıklar gördüğünüz gibi sağ tarafımızda Özcan Babuş'umuz çekiyor. Tersaneler, gemiler geçiyor gönlümün kapısından.
Ya.
Ee, kırmızı kırmızı köprüler. Benim de beyin,
Şöyle tut oraya doğru.
Ya
Ha.
benim de beyin bu kadar.
hocam konu konu mu kalmadı? Ne alaka insanlar.
Ha bak oradan daha iyi gördün mü?
Bir dakika, şarkı söyleyeceğim. Boş gemiler geçiyor gönlümün kıyısından, ruhum solgun.
Abi çok bitik durumdayım. Yani iki aydır ben şeker kullanmıyorum. Daha demin bir çikolata yedim. Şeker fırlaması oldu şu an böyle elim ayağım birbirine girdi.
<laughs> Şeker fırlaması kulağa küfür gibi geliyor.
Evet, evet, şeker fırlaması oldu.
Ne yapıyorsun lan şeker fırlaması?
Kaç saattir? on saattir araba kullanıyorum. Yani buradan bütün tırcılara meydan okuyorum. Neyse arkadaşlar, siz siz olun. Bakın şimdi size bir taktik vereceğim.
Cüzdanınızı.
Cüzdanınızın cüzdanın ağzına sıçayım ben.
<laughs>
Tamam mı? De, Özcan abi oldu mu?
Oldu.
Cüzdanın ağzına sıçayım on saattir. Anladık daha ne kadar kötü. Elim şişti ya.
Bu kadar kolay affedebileceğimi zannettim.
Arabayı o kullanıyor. Bence affet.
Vallahi billahi yemin ediyorum atarım kendimi aşağı bak ha.
Yo yo yo. Atma.
Böyle şoförsüz gidersiniz. Her bir buçuk saatten sonra, bir buçuk saat e, araç sürüşünden sonra
Konuşamıyorum.
Hı hı.
dinlenme tesislerine gidip bacak açma hareketleri yapacaksınız. Sağa sola bakacaksınız. Bir kahve, kafein, bilimum su, sıvı tüketimi yapacaksınız. Öyle durmadan yola devam yok.
Tamam.
Hocam bak bunlar çok önemli. Bunları yaz.
Bu, evet. Tamam. Günün kıssadan hissesini de aldık. O zaman yola devam.
Evet. Arkadaşlar öncelikle bütün Kayseri Pastırma Derneği'ni kardeşlerime selam olsun. İstanbul'a girmiş bulunmaktayız. Sağ ayak bileğim şu anda kalınlaştı. yetmiş santim seksen santim oldu.
Adamın eli şişti.
Evet elim şişti bir de benim ya.
Oğlum tabii ki on saattir, on bir saattir araba sürüyorsun.
Ama baksana abi bu çok farklı.
El ayak. Oo, bir
Davul gibi oldu.
Abi buna ne oldu?
patates.
Arkadaşlar bir el neden davul gibi olur?
Enfeksiyon falan mı kaptım acaba bilmiyorum.
Yok.
Her neyse. Herhalde bir on dakikaya on beş dakikaya varmış olacağız yuvaya. Benden bu kadar abi. Anlatamam.
Özcan sen nasıl özetlersin yolculuğumuzu?
Ee, yoruldum ama Osco'ya helal olsun gerçekten. Hayatımda yaşadığım arkadaşlar en sıkıcı değil aslında. Siz eğlendim. En uzun, en trafikli, en lanet olası, en dramalı bir yolculuktu ama gerçekten osco şoförümüz olmasaydı çok daha uzun bir süre yollardaydık.
En dramalı bu arada. Çok dramaya denk geldik.
Onu da biliyorum, helal olsun.
Evet.
Eyvallah eyvallah abi. Çok teşekkür ederim. Sizler iyi ki
Evet.
Sen?
varsınız.
Sevgili osco bebekler, ben bence yani inanılmaz verimli, inanılmaz adrenalinli ve e, bol hararetli bir yolculuk oldu. Daha siz tabii ki bütün olan bitene şahit oldunuz. Ama daha bitmedi. Zaten videonun uzunluğundan anlamışsınızdır. Bu gece, bu yolculuk daha bitmedi.
Allah.
Finalde, finalde görüşeceğiz. Olur olur.
<laughs>
Saat kaç?
Hanımlar beyler, saatlerimiz şu anda iki yirmi geçiyor.
Neredeyiz?
Şu anda bu defa Boğaz Köprüsü'nü geçiyoruz. Çünkü arabaları havaalanından gidip teslim almamız lazım. Evet. Neden?
Ve bu arabayı teslim etmemiz lazım.
Biz uçakla geldiğimiz için arabaları da havalimanına bırakmıştık. Ama uçakla dönemediğimiz için ne yapıyoruz? Gecenin üçünde arabaları teslim almaya İstanbul Havalimanı'na gidiyoruz. Yarım saat kırk bir kilometre kaldı. Ha gayret bebeğim.
on üç saattir araba kullanıyorum. Volvic.
Adam bu arada True Story aracı bana verecek, hani kendi dinlensin ben kullanayım diye. Veremedi ya, köprü trafiğinden veremedi. Bu kadar talihsiz bir adam yani. Ve bunların hepsi bir kimlikle başladı. İnanamıyorum ya.
Ben de ya. on üç saattir arka koltukta oturuyorum arkadaşlar.
Çok kötü durumdayız abi.
Direnin, az kaldı. Bu video bitecek. Bu hikaye bitecek.
Ne demek istiyorsun? Geldik.
Allah, yani bugün arkadaşlar adrenalin yaşadık. Alkışı duyduk. İhaneti gördük. Domatesler, köfteler yedik. Saat şu anda saat sabah üçü on geçiyor.
Saat üç. üç on.
Başım çok ağrıyor.
Çok normal.
Özcan'ın başı ağrıyor.
Ben bittim.
Ve biz İstanbul Havalimanı'ndayız arkadaşlar şu anda. Arabalarımızı teslim aldık. Kısmetse dört beş gibi evimize gidip yatacağız.
Evet.
Bir daha Uçak kaçıranı. Tamam.
Evet.
Bunu sansürle.
Sansürlerim abi, güveniyorsun.
Burayı sansürle. Bir daha uçak kaçıranı.
Sevsinler.
Bip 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 değil mi sürekli?
Evet.
Bip bip bip. Tamam.
Ben aşırı yorgunum. Bu arada yani acayip uykum var. Otoparkta bir iki saat uyuduktan sonra yola çıkacağım. Hakikaten iptalim yani, kelime kuramıyorum. Kuramıyorum.
Ben de.
Nasıl gözüküyorum acaba?
Biz uykuluyuz yani.
Çok kötü gözüküyorum.
Geberdik la.
Evet.
Bu zaten videonun en vurucu yeri.
Değil mi?
Arkadaşlar bu video iki bin beğeni olsun.
Bitiş noktası burası.
Bir uçak daha kaçırıyoruz.
Burası bu. Ne anlatıyor?
Hadi herkese iyi geceler diliyoruz.
Hadi öptüm, görüşürüz.